Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tek da la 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 şukarsan kiriaka.
Herkese özellikle arkadaşlar Roblox'u Destruction Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu biraz oynadım. Bir kod var arkadaşlar. altı level yapıyorsunuz direkt. Ha, hemen arkadaşlar kodu gösteriyorum arkadaşlar. Kod level up arkadaşlar. Sümüdü bastığınızda arkadaşlar bakın ben de kullanmışım diyor arkadaşlar. Oyunu biraz oynadım, çok güzelmiş arkadaşlar. Bu site'de arkadaşlar bu oyun bayağı bir gelişecek site'de arkadaşlar. Ee, gördüm ben şu an o yedi levelim, adam otuz level. Yuh lan, nasıl kastım. Arkadaşlar bugün site'de bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gördüm şu an otuz şeyim var. Gördüm elimde böyle bir şey var arkadaşlar. yetmiş beşe kadar çıkıyor. Şimdi ilk bir, bir levellikte beş levellikte falan kastım. Sonra videoyu atacağım arkadaşlar. Size bir taktik vereyim arkadaşlar. İlk baştan bu yanından vurursanız bayağı bir vuruyor ve kasıyor ama bunu söylüyorum ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi bakın şunu arkadaşlar, bakın uzaktan atmayın arkadaşlar, dibinden atın. Bakın gördüğünüz dibine koyun. Böyle yaptığınız arkadaşlar taktik daha iyi oluyor. Onu söyleyeyim. Bakın gördünüz sekiz level oldum iki dakikada. Ee, bu adam da bu sırada buraya niye geliyor ya? Benim yanıma gelmiyor. Oha abi! Oha! Lan abi nasıl aşağı düştüm lan? Arkadaşlar. Yuh lan, nasıl uçtum ben? Arabayı patlattım. Abi çok komik uçtum ya. Arkadaşlar oyunda güzel şeyler var. Rank'a baktım. Bakalım ee, elli beş rank, rankta ne yapabiliyoruz? Ay, levelde bir rank atabiliyormuşuz. Bir X e, şeyler veriyormuş. Selamünaleyküm. Ee, şimdi arkadaşlar bir de Lucky Block var. Bu sefer Lucky Block istiyorsanız arkadaşlar video, bu video şöyle arkadaşlar. Abi kaç like istiyorum? on like istiyorum arkadaşlar. Ne istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İstediklerinizi çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yarın Minecraft gelecek, onu söylüyorum. Çünkü Minecraft'ta vallahi abi otuz dört like atmışsın, ben onun alnına çekiyorum. Şimdi abi bu sekiz yüz Robux'a ben bunu gerekli almam, ondan dolayı geç. Şimdi buraları biraz patlatalım arkadaşlar. Şöyle bir patlatalım. Oha abi ne yaptın lan, uçuyoruz arkadaşlar. Oyun çok güzel abi bence. Oyun linki açıklamada arkadaşlar, bence hemen oynayın, çok güzel bir oyun arkadaşlar. Şimdi ben bunlardan almayacağım. Zaten bunlara da param yetmiyor. Ee, backpack alalım ya. Çok hızlı çantamız doluyor. Şunu bir verelim. Bir bomb, bombaya bakalım abi. Buna ne biçim bomba vardı? Oha şimdi bombamıza bakın abi. Of abi bakar mısın lan şu bombaya? Arkadaşlar bakın taktik dipten vurun arkadaşlar. Dipten vurduğunuz mu daha iyi patlıyor ve daha iyi veriyor. Bakın abi dibine bırakıyorum, gördünüz mü bakın. Dibine bıraktım. İzleyin arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar, bayağı iyi veriyor. Oyunda çok eğlenceli arkadaşlar. Böyle patlatıyorsunuz. Daha demin bildiğiniz gibi uçtum abi. Vallahi abi o danaya kadar attı beni. Az sonra size bir şey göstereceğim arkadaşlar bu sıradan. Bu sırada bu çanta iyiymiş, iki yüz elli arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Çok da troll bir oyun. Hem de eğlenceli bir oyun arkadaşlar. on iki açıklamada dediğim gibi arkadaşlar ve para varmış. Bakalım ne kadar şeyler varmış.
Ee, bakalım derken abi sekiz yüz Robux ne abi, ben şu bakın arkadaşlar burada alabileceğim en şey arkadaşlar yüz Robux ama şu an yüz Robux'um yok arkadaşlar, ama şöyle şunu da atalım kendimizi şuraya. Abi bu sefer arkadaşlar yeni eventler geldi, karakterimi değiştirdim, görüyor musun abi? Yeni event geldi arkadaşlar, açıklamaya veririm, oynarsınız alansınız. Nerede dur? Nerede aga bizimki? Ben yanlış yere mi gittim ya? Şimdi arıyorum da abi bizimki, bakalım şöyle bir arayalım arkadaşlar. Hmm. Hatta bir sel yapak mı? Sel yapalım bir. Arkadaşlar. Arıyorum. Heh şurada. Arkadaşlar bakın şurada bir şey var bakın arkadaşlar. Şuradaki emoji şeyini almak istiyorum abi. dört yüz Robux olur. Burayı illaki alırım, onu söylüyorum abi bakın. Çok güzel arkadaşlar ya. Bir kaka var abi, çok komik. Şurada da bir emoji var. Şurada da bir gülen emoji var. Şurada bir alev şeyi var arkadaşlar. Onu söylüyorum. Çok güzel. Store'lar da varmış. Şurada store'larda tabii ki e, orada olan her şey vardır. E, müzik varmış ama ben tabii ki e, siz sesi duymuyorsunuz. Ben de duymuyorum. Kapattım çünkü arkadaşlar. Çok çılgın sesler çıkıyor bende. Siz de arkadaşlar çılgın müziği seviyorsunuz arkadaşlar, bu oyuna girin bence. Şimdi bomba sesleri çıkıyor oyunda. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi beş diyor. Ben bunu almıyorum ya. Buna param yetmiyor. Bence arkadaşlar biz bir bomba alalım ya. İyi gider bize bir bomba arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an elimdeki bomba daha deminkinden daha komik gözüküyor. Komik değil, daha kötü gözüküyor. Ee, arkadaşlar çantamız iki yüz elli lira, paramızı görüyor musunuz ya? Benim en uzun sayım ikiye. Şimdi iki ile aldım. Şimdi e, bu adamın bu sözü buradan mesaj gelip duruyor arkadaşlar ya. Ha, tamam. Ee, ne diyor? Adamın isminde bir iki üç var. Biri severim. Ama ikisi sevmem. Şimdi patlatmayın ulan, sen mi patlatıyorsun? Bak arkamdan öyle bir zombiler çıkıyor, şuralara gidip yiyor sanki. Attım abi buraya. Bakalım nasıl patlayacak. Oha abi dokuz level yaptı lan. Şimdi buslar var arkadaşlar, kırk yedi gün mü? Herhalde evet kırk yedi günümüz var herhalde, yok. kırk yedi saatimiz var arkadaşlar. kırk yedi saat kırk sekiz dakika kırk saniye sonra arkadaşlar iki x boost bitiyor bu sefer. iki x X P boost. Bunu patlatalım abi. Öf abi nasıl patlıyor ya. Arkadaşlar oyun güzel bence. Yeni kodlar gelirse arkadaşlar ben yine video çekerim. Kodları varsa arkadaşlar bir oyun, bir tane sonraki oyunumuzda bu oyunu oynarken. Şimdi bu levelde arkadaşlar dört level falan atlayacağız herhalde. Biz altı levelde yok yedi levelde açtım ben oyunu. Şimdi arkadaşlar videoda iki level atladık. Birazcık da arkadaşlar aynı yerleri patlatmayalım abi. Biraz şuraları falan patlatalım abi. Oy abi. Abi oyun çok kötü kastı. Oyun çok kötü kastı arkadaşlar ya. Burada bir patlatalım. Selamünaleyküm patlat. Aa benim aynısı var. Oo on level şimdi. Arkadaşlar buradan çıkalım biz bir on levelliğe gidelim ya. Birazcık da arkadaşlar beş ayaktan çıkalım arkadaşlar. Bu çantamız çok zor doluyor arkadaşlar. Bilmiyorum niye öyle. Ee, şimdi on levelliğe mi gideceğiz? Evet benim on levellik yerim burası arkadaşlar. Şimdi oraya bir gidelim biz.
Bir adam da girdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu silah elimize alalım. Roblox bayağı eğlenceli, ondan böyle çekiyorum arkadaşlar. Minecraft'ta yarın dediğim gibi gelecek derken abi oyun çok kötü kasıyor gerçekten ya. Arkadaşlar bana da çok bildirim geliyor ya. Şimdi şunları bir bakalım. Roblox'tan geliyor, bir de gruplardan geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım sattığımızda kaç geliyor? beş yüz. Abi çok güzel abi ya. Bu, bu video bu sırada sekiz dakika olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğüm iyi patladı ama benim şeyim yetmiyor ya. Backpack değil, biz bir bomba alalım ya. Şimdi bu, bu yetmiyor arkadaşlar. Aa nasıl? Ha dur. Dur dur arkadaşlar. Ben o zaman arkadaşlar bir altı yüze kasıp geliyorum. Arkadaşlar kasacağım derken oradan bir vurdum, buraya kadar uçtum arkadaşlar. Oyun o kadar komik ki arkadaşlar. Bence hemen oynayın arkadaşlar oyunu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi göstereceğim. Şimdi paramı görüyorsunuz. Ben şimdi yedi yüz ellilikten alacağım. yedi yüz, ay altı yüz ellilikten almayacağım. Çünkü çok kötü arkadaşlar ya. Ben arkadaşlar roket alıp burada videoyu bitireceğim. Bakın buradan abi alıyorum. Bir kere bir deneyelim, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Görüyorsunuz elimde ne var abi. Bunu arkadaşlar düşünseniz beşikte patlatacağım. Çünkü beşikte şurası var ya. Oo, abi bu roket efsane arkadaşlar. Yarın Minecraft atarım arkadaşlar. Bu bölümü beğenirseniz bunun arkadaşlar ikinci bölüm, üçüncü, dördüncü tam gaz devam eder abi. O abi ben bu roketi çok beğendim ya. Efsane patlatıyor abi. Oyun çok kötü kasıyor abi. Bakar mısın ne biçim patlattı ya. Bir de yanda Cihan dört her yeri patlattı yaptı arkadaşlar. Efsane olurdu. Şuraları patlatalım abi. Oy abi ne patlıyor ya. Çantamızı şöyle doldururum ben bununla. Ee, ve arkadaşlar sele bastım. Ne kadar verecek? Ve arkadaşlar beşe kadar çıktı ya. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum. Şuradaki kardeşle bitirelim arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.